Oo Memati Bey. Ne gerek vardı teşrif etmenize? Telefona cevap verseydiniz yeterdi.
Usta hiç laf sokulacak halim yok. Canım burnumda. Başımızda öyle bir iş var ki.
Burnuna ne oldu senin?
Zaza kafa attı.
Zaza'yı mı öldürdün?
Daha değil.
O ne demek?
Bu işin sonunda ya o beni öldürecek ya ben onu.
Kimse kimseyi öldürmeyecek. Ne olduğunu anlat.
Pusat'la örgütçü arkadaşı Cevher'i almışlar. Öldüresiye dövüp bir çöplüğe atmışlar. Cevher bunları tokatlamıştı ya, akılları sıra intikam almışlar. Bizimki de saf. Örgütçü sıkalım demiş, bu yok sıkmayalım demiş. Cevher komadan ne ara uyandıysa bunların isimlerini söylemiş. Zaza da durur mu? Haliyle baskını bana yaptı. Namussuzu öldürecektim ama bir taraftan da haksız değil. Hak haksız umurumda değil ya. Sana sormadan bir şey yapmak istemedim.
Cevher neredeymiş?
Hastanede. Usta bu iş kötü. Zaza laftan anlayacak adam değil. Bir akıllı laf dinleyen adamı vardı Cevher. Onu da bizim çocuklar hışır etmiş. Ölür mü yaşar mı belli değil. Ne yapacağız bilmiyorum.
Pusat nerede?
Benim evde. Çocukları da eve yolladım. Bacısını, anasını da eve aldırdım. E bir hal çaresi bulana kadar bende kalsınlar. Ben diyorum ki en iyi savunma hücumdur. Onlar saldırmadan biz işlerini bitirelim.
Aklından çıkar bunu.
Ben konuşmadan sakın konuşma. Hatta hiç konuşma. Ayağa kalktığında kalk, oturduğunda otur.
Tamam abi. Bir şey demedin usta.
Diyecek bir şey yok. Eve git. Ben de eve gideyim. Sabah konuşuruz. Kim bu?
İnci Hanım'a vuran şoför.
Elimde kalacak. Sağ ol Abdülhey. Götür emniyete teslim et.
Ulan ölmezse iyi yırtacaksın bu işten.
Ne olmuş abi böyle? Zülfikar meselesini niye bu kadar büyütmüş?
Başımızda ne işler var haberin yok.
Erhan bir mendil versene.
Yeter ağladın anne.